Bugün dolabımı gösteriyorum. Bu benim ilk videom olacak. Mağaza böyle göstereyim. Bu arada şu X-Force'daki bak şu ben ilk geldiğinde aldım. Hatta neyse ben başlayayım göstermeye. Burada Aquaman var. 2 2. Bölüm 3. sezon. Bayağı değerli bir kostüm. Bu da Superman var. Bu da bayağı değerli bence. Bu geldi mi hatırlamıyorum. Ben bir aralar bırakmıştım oyunu. Belki o zaman gelmiştir. Burada Flash var. Geldi. Bence güzel bir karakter. Ben seviyorum hala. Ama kullanmıyorum çok. The Harley Quinn var. Harley Quinn tekrar geldi. Ama ben yine ilk geldiğinde almıştım. Ya gelmesi beni biraz üzdü. OG'liği gitti çünkü. Bunlar da aynı şekilde ilk geldiğinde almıştım. OG'liği gitti tekrardan. Şu, şu falan. Burada Rabbit Raven var. Bu da bayağı değerli bir kostüm. Bu zaten Battle Pass. Bu Aquaman, Superman ve Raven Battle Pass. Yine bu da aynı şekilde OG'liği bozuldu. Geldi. Almıştım. Burada bu Zafer var. Bu troll bir kostüm bence. 3. bölüm 1. sezon 2021 şeyi özel kıyafeti. Burada Black Cat var. Ben bunu ilk geldiğinde almadım yani. Sonradan geldiğinde almıştım. Bence hala güzel bir kostüm. 5. bölüm 4. sezon bu da. Bu da işte Magneto var. Bu da Battle Pass aynı şekilde. Bu da Deadpool var. Şu Midas sezonundan kalma. Bu da Battle Pass. Bakın 2. bölüm 2. sezon. Burada Ghost Rider var. Bu geldi mi hatırlamıyorum ama ilk geldiğini almıştım. Burada Prowler var. Bu da şöyle tarzları var bunun. Ha, burada Deadpool'un da tarzları var bakın. Maskesiz, gri, maskeli falan değiştirebiliyorsunuz bunu. Ben böyle kullanırdım açıkçası. Burada ben bunu da ilk geldiğinde aldım. Yine OG'liği bozdu Fortnite sağ olsun. Bu da Battle Pass kostümü. İşte Spider-Man 3. bölüm 4. sezon. Bu da Battle Pass. 3 bölüm sonra falan geldi bu. Aynen bak bu 4. sezon, bu 1. sezon, 3. bölüm 1. sezon. Bunun da tarzları var. Bu da bayağı iyi. Şöyle.
Tüm tarzlara açık. Böyle. Bunu da.
O geldim baba. Geldim.
Kanka.
Efendim.